Hoş geldin Barış'cığım.
Günaydın Oya teyzeciğim.
Günaydın canım, günaydın.
Ee, ben Tuna'nın çıktığını gördüm ama Yaprak çıkmadı. Telefonunu da açmadı. Bir sorun yok değil mi?
Çıkmadı. Gitmeyecekmiş okula.
Nasıl yani?
Kapı kilitli. İçeri giremiyorum. Taner amcan da sabah Antalya'ya gitti. Ben bu kızla bir başıma başa çıkamıyorum. Tahsil hayatı gidecek. Yakacak. Devamsızlıktan sınıfta kalacak.
Ee, izin verirseniz bir kere de ben deneyeyim mi? Belki ikna ederim.
Buyur lütfen.
Yaprak. Yaprakçığım bak, geç kalacaksın. Zaman daralıyor, ne olursun.
Barış gelme, istemiyorum.
Yaprak. Bak bir senen yanacak. Saçmalama.
Gelmeyin ya, istemiyorum.
Oy teyze, izin verirsen.
Onu odadan çıkar da ne yaparsan yap Barış.
Yaprak geliyorum.
Barış gelme. Barış gelme.
Yaprak hadi. Hadi Yaprak.
İyi misin kızım ha? Hadi gel üstünü değiştirelim.
Öyle bir vaktimiz yok Oya teyze. Teneffüste giyinir.
Ben, ben toplarım ha? Ben toplarım.
Barış istemiyorum.
Yani Yaprak sana sordum hatırlamıyorum.
Ya sen bela mısın?
Ben de tam bunu sana soracaktım. Hadi.
Ne yapıyorsun ya? Barış bırak! Barış! Bırak beni vallahi bak çok kötü anne.
Görüşürüz Oya.
Anne. Bak Barış son kez uyarıyorum ya, indiriyor musun?
Okula kadar buradasın. Aa, aa, ısırma. Yaprak.
Bırak! Ya Barış zorlama.
Evet, gördüğün gibi zorla.
Bıraksana beni ya.
Aşk işte.
Ya derse falan girmeyeceğim ya, girmeyeceğim.
Gireceksin Yaprak.
Ya oğlum rahatsız mısın sen? Bırak.
Ya kendini cezalandırmaktan ne zaman vazgeçeceksin?
Ya benim senem yanacak, sana ne oluyor Barış? Üf!
Yaprak, senin senen yanarsa otomatikman benimki de yanacak. Kafadan yakarım, anladın mı?
Bana bak, seni son kez uyarıyorum Barış, çok fena olacak ha.
O zaman ben de seni son kez ciddiye almıyorum Yaprak.
Bugün olmazsa ben yarın gelmem.
Yarın da getiririm.
Öbür gün sıkılırsın.
Yaprak öbürsü gün de getireceğim. Gerekirse seni buraya zincirlerim ama geleceksin, anladın mı?
Var ya senin bu yaptığın düpedüz adam alıkoymak.
Hayır. Aşk.
Kızım ne gülüyorsun sen ya? Ne gülüyorsun? Komik bir şey mi var? Söyle beraber gülerim. Komik bir şey mi var? Bana bak kızım, çektim senin fotoğrafını. Çektim, görüşeceğiz seninle ha. Görüşeceğiz. Sen bizi mi çekiyorsun?
Aa bizi mi çekiyor?
Bizi çekiyor.
Gel gel.
Kızsana. Sırık! Çekme lan! Çekme!
Yaprak gülsene biraz.
Gülmeyeceğim. İstemiyorum. İstemiyorum. Ne gülüyorsun kızım sen? Senin var ya ağzını ayağımı sokarım. İkisini birden sokarım.
Ne çok mücadele ettin hadi ya.
Ya istemiyorum. Sırık! Sırık!
Yaprak. Barış'a ne oldu şimdi?
Bilmiyorum, içimden öyle geldi, öyle çağladı.
Ha, bu arada bir şey değil.
Sen teşekkür mü istiyorsun bir de benden?
Yani fena olmazdı.
Barış. Herkes bize bakıyor lan.
Bir saniye.
Yine fotoğraf mı çektireceksin?
Ne bakıyorsunuz lan? Dönsene önüne. Hadi gidelim.
Tatar Ramazan çıktı adamın içinde. Barış!
Oğuz.
Burada.
Sedat. Gel. Deli bir tane olsa balla börekle besleyeceğim. Ne bu hal yavrum?
Hocam, günaydın.
Günaydın. Ama size pek aymamış anlaşılan.
Ha, şey, hocam Yaprak geç kaldı mı bu arada?
Bırak kızı, çık dışarı hadi.
Hocam bunlar Yaprak'ın üniforması falan. Hadi bakalım. Ben çıkıyorum. İyi dersler.
Ben geçeyim mi hocam?
Geç.
Artık konuşmamız lazım. Ertelemek yok.
Yaprakçığım böyle olmaz. Terlikler falan böyle. Üniforman yanında mı?
Yanımda hocam.
Hadi git giyin de gel.
Tamam hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.